Hemdem Yolcusu merhaba. Beraberiz yine sizinle. Bugün sizinle rüyaların yorumlanır iken önemli bazı konu başlıkları var. Bunlarla ilgili genel bir bilgi vermek istiyorum size. Çünkü bu konuda bazı yanlış anlaşılmalar, eksik bilgilendirmeler, eksik bilgilendirmeden dolayı da e, meydana gelen bazı ekstradan soru cevaplar kısmına gelmek durumunda kalıyoruz. İşte merak ediliyor, işte e, tam net anlaşılmıyor, tam net belki yorumlanamıyor. Net ifadeler, bilgiler, ayrıntılar gelmiş olsa o rüyayla ilgili daha e, detaylı bilgiler veyahut da neye işaret ettiğini daha net bir şekilde ifade etmek gibi imkanlarımız olabiliyor. Şimdi burada dediğim gibi rüyaları yorumlar iken önemli olan kısımlar nelerdir? E şüphesiz burada önemli olan kısımlar detaylarda gizli. Bunu bir defa bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bunu önceki videolarımızda da biz sizlere anlatmaya çalıştık. Ee, bunlarla da ilgili tabii ki bugün de bazı örnekler vereceğim ki siz e, bunu kafanızda canlandırır iken, şekillendirir iken, anlatır iken neden bu detayların daha fazla aktarılmasının önemli olduğunu işte bu şekilde inşallah daha e, net bir şekilde ifade etmiş olacağız. Dediğim gibi şimdi bu e, anlatmaya çalıştığımız konularla ilgili bazı örnekler de vereceğim ben size ki bu durumda olay inşallah kafanızda daha da net bir şekilde. Burada yorumlatanın ve yorumlayanın karşılıklı olarak e, baktığımız zaman e, bir görüşme olmadığından dolayı işte ama telefon ama mesajla yapılmış olan e, bu yorumlardan dolayı e, bazı ayrıntılar, bazı detaylar önemli. Nedir bunlar? Mesela bir defa yorumlatanın cinsi, kadın erkek, yaşı. Yani hep söylüyoruz bunu. on beş yirmi yaşındaki bir insanla kırk elli yaşındaki bir insanın bir rüyayla ilgili görmüş olduğu e, ayrıntılar e, ikisinde çok farklı şeyler ifade ediyor. Burada hani yorumlatırken yaşın bile dediğim gibi e, önemli, çok çok büyük. E, bunun haricinde medeni durumu, evli midir, bekar mıdır? Örnek olarak veriyorum. Bunlar tabii ki o rüyada gelen işaretler farklı manalara e, geldiğinden dolayı bunlar dediğim gibi yine önemli. Yaptığı iş, örnek veriyorum işte serbest mi çalışıyor yoksa bir devlet dairesinde mi çalışıyor yoksa e, işsiz mi? Beklentisi e, ne yönde? Bunun haricinde çocuğu eğer evliyse var mı yok mu? Birdir, üçtür, beştir, küçüktür, büyüktür. Onlarla ilgili görmüş olduğu rüyalar.
Bunlar kısaca dediğim gibi yorumlatan kişinin bilgi olarak göndermiş olsa yorumlayan için çok daha net ifadeler kullanabileceği bölümler olabiliyor. Bazen tek bir kare bir rüyada önemli olabiliyor. Yani siz kendinizi, örnek veriyorum, bir gelinliğin içinde gördünüz. Güzeldir, ferahtır. Örnek veriyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyor olabilirsiniz. Ama o gelinliğin içinde görmek çok şey ifade ediyordur. Çok e, değişik manalara gelebiliyordur. Ama ve lakin bazen de işte e, tabiri caizse cümlelerce mesajlar geliyor. Bu mesajlara bir bakıyorsunuz, oraya gittim, oradan geldim, şuraya e, şunu gördüm, şöyle oldu, böyle oldu falan dediğiniz zaman aslında cevabı tek bir cümle olabiliyor bunun. İyi diyorsunuz, kötü diyorsunuz, biraz daha beklemeniz lazım diyorsunuz misal olarak veyahut da bunun devamı gelecektir diyorsunuz veya bunun öncesi olması lazım, onun bir tamamlayıcılık süreci olması lazım. Ben bunların örneklerini dediğim gibi hep verdim, vermeye çalışıyorum ama işte bu ayrıntılarda inanın birçok şey gizli kalmış oluyor. Bir de şöyle düşünün lütfen, her rüya bir kompozisyondur. Yani e, öncesiyle sonrasıyla içinde yaşadığınız o rüyanın ayrıntısıyla, detayıyla, renkleriyle beraber işte bir yerden geldik, bir yere gidiyoruz. O sizin öncenizi tabir ediyordur. Bir yere gidiyoruz, bir yere gitmeye niyetleniyoruz, valiz hazırlıyoruz. Örnek veriyorum bunları. E, işte arabaya bindik, e, yanımda kardeşim vardı, annem vardı, babam vardı. Üzerindeki kıyafetlerin renkleri şöyleydi, iyiydi, kötüydü. Efendime söyleyeyim kırmızıydı, beyazdı, maviydi. Ee, bu ayrıntılar, demek istediğim işte bugün özellikle bu ayrıntılarla ilgili sizinle bir sohbet etmek istememin gayesi de bu. Çok çok önemli. Bu rüya sizi de temsil edebildiği gibi etrafınızdaki insanları da e, size malum ediyor olabilir. Onların hallerini, onların niyetlerini, onların düşüncelerini. Bu çerçeveden baktığımız zaman lütfen hani böyle rüya gönderirken veyahut da rüyalarla ilgili işte yorum bekler iken ne kadar çok ayrıntı gelir ise bu kadar, inanın o kadar fazla e, kompozisyonu ve bütünselliği sağlamak daha kolay, daha güzel ve daha manalı olacaktır.
Ayrıntıların önemi diyorum ya. Şimdi örneğin çok basit bir örnek veriliyor veyahut da çok basit bir rüya geliyor. İki tane kadın gördüm deniliyor. Tamam, iki tane kadın gördük de bunun yorumu nedir? Şimdi iki tane kadın. Birincisi, bunlar yaşlı mı genç mi? Bu önemli. Yazmayı unutuyorlar. İkincisi, bunlar tanıdık mı değil mi? Bunların adlarını biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bunların halleri nasıl? Yani düzgün giyinimli mi, değil mi? Efendime söyleyeyim, düzgün giyinimliden kastım da işte hani bir düğüne gider gibi bir giyim tarzı vardır. Böyle bakımlıdır, düzgündür, temiz kıyafetlerdedir. Veyahut da tam tersi işte böyle e, çok kötü demeyeyim de hani paçavraların içerisinde olabilir. İşte efendime söyleyeyim kıyafetleri sıradan olabilir. Veyahut da kıyafetleri çok kötü olabilir. Ee, bunlar dediğim gibi bu ayrıntılar aradığımız, istediğimiz yorumlar iken daha da güzel yerlere getirebileceğimiz, anlatabileceğimiz kısımlar. O örnek veriyorum yine o iki kadının içinde bulunduğu ortam aydınlık mı, karanlık mı, ferah mı, misal olarak yeşillik içinde mi? Üzerine basa basa söylüyorum. Dikkat edilmesi gereken ve yorumlatmak istediğiniz rüyanın ayrıntılarının burada gizlendiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi bunun örneğini ben size şöyle vereyim. İşte, işte astrolojide burçlarla ilgili günlük yorumlar var, haftalık yorumlar var, ayrık yorumlar yapıyorlar. Evet. E işte bir de örnek veriyorum. İşte gazete köşesinde bir tane yorum görüyorsunuz. İşte örnek veriyorum, ben balık burcuyum. İşte balık burcu bugün şöyle yapacak, böyle yapacak, şu, e, şunlara dikkat edin deniliyor. İyi, güzel, hoş da hani bu işle uğraşan kişiler dikkat ederseniz işte bir harita çıkartıyorlar. E, doğum saatinin önemi var. Sadece tarih demiyorum. Saati yükselen burcuyla ilgili önemli kısımlara işaret ediyor. Ee, onun haricinde o doğduğu belirli dönem aralarında işte yok yıldızların, e, gezegenlerin e, konumları, durumları, o oradaydı, bu buradaydı derken e, ne yapıyorlar? Daha detaylı bir ifadeye ve anlatıma girebiliyorlar. Bu aynısı rüyalar için de geçerli. Neden? Dediğim gibi ne kadar çok ayrıntı varsa inanın o kadar çok net, o kadar çok açıklayıcı, o kadar çok e, sizin tabiri caizse e, görmüş olduğunuz rüyanın size nasıl ışık tuttuğunu ifade edebilmek daha kolay oluyor ve size daha net bir tablo çıkabiliyor.
Şimdi bir de burada süre e, konusunu da anlatmak istiyorum. İşte birisi diyor ki ben diyor iki sene önce, üç sene önce, beş sene önce şöyle şöyle bir rüya görmüştüm. Şimdi o rüyanın çok çok istisnai durumlar haricinde. Mesela geçenlerde bir takipçimiz, bir izleyicimiz e, bir rüya gönderdi. Dedi ki ben dedi yirmi sene kadar önce, şu an işte otuz yedi yaşında kendisi, on yedi yaşındayken görmüş olduğu bir rüyadan bahsetti. Çok etkisinde kalmış. Çok güzel bir rüyaydı işin açıkçası. Ee, bütün hayatını etkileyecek bir yorum vardı o rüyanın içinde. Hala daha o rüyasını düşünün ki yirmi yıl geçmiş üzerinden unutamamış. Biz bunu bu şekilde yorumladık ee, ve evet, bütün hayatını etkileyen bir rüya olduğundan dolayı onun manası farklıydı. Ama bazı tabirler geliyor, işte bazı rüyalar geliyor, tabir edilmesi isteniyor. Deniliyor ki ben iki sene önce işte şöyle birisiyle şöyle şuradaydım, şunu yaptık, şunu gördük, şunu yedik, şunu içtik falan. Ee, aslında onlar o kadar çok fazla e, inanın ifade veyahut da günümüz için bir değeri olmuyor. Neden? Çünkü o süreç e, kısa bir süre için bazı şeyleri ifade etmiş, olanlar olmuş, bitenler bitmiş. O tarihte sorulmuş olsaydı, o rüya yorumlatılmak istenmiş olsaydı e, yorumlanabilirdi. İşte şuna dikkat edin, şu şöyle olabilir, şu arkadaşınız şöyle birisi var mı yok mu, işte şöyle bir iş beklentiniz var denilebilirdi ama bahsettiğim gibi uzun süre öncesinden görülmüş olan rüyaların yorumlanmasının çok da bir manası olmuyor. Bunu bu şekilde bir hatırlatma olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, önemli olan bir şey daha var burada. Ee, bazı izleyicilerimiz bize tekrar eden rüyalardan bahsediyorlar. Evet, yani örnek veriyorum bir kişiye takıntılı vaziyette, kötü manada söylemiyorum bunu. Sanki sürekli rüyasında onu görüyormuş gibi veyahut da bir olay, işte bir yere sürekli bir arabayla gitme veyahut da bir araba seyahati söz konusu oluyor. Ee, bunu dediğim gibi tekrar eden rüyalar kısmına baktığınız zaman aslında bir e, süre gelen bir olayın ifadesi var orada veyahut da hayatı çok etkileyen, çok etkileyecek olan bir olaydan bahsediliyor. Onun aslında e, habercisi olarak geliyor. E, bunların bu şekilde dikkatli bir şekilde eğer ayrıntısına girer olur isek e, bilinmesi o anlamda önemli. Ha, ana konu bir seyahattir. Ama o seyahati diyelim ki beş defa on defa değişik değişik rüyalarında gördü. Birinde yanında annesi vardı, birinde yanında kardeşi vardı, birinde yanında tanıdığı bir arkadaşı vardı. Birinde mutlu gidiyordu, birinde mutsuz gidiyordu, birinde efendime söyleyeyim hazırlıklı gidiyordu, birinde paldır küldür gidiyordu. İşte Bunlar lütfen ama lütfen e, doğru anlatmaya çalışıyorum. Lütfen siz de doğru anlayın. E, ayrıntılar, ayrıntılar, ayrıntılar demek istediğim benim burada bu. Söylediğimiz hususlardan bir tanesi de hatırlarsanız e, önceki videolarımızda hatırlatmakta fayda görüyorum. E, aslında rüyalar inandığınız, güvendiğiniz, bildiğiniz kişilere anlatılır diyoruz ya. Bazı arkadaşlarımız var, işte sürekli her yere rüya yazıyorlar. beş kişiden on kişiden değişik değişik yorumlar geliyor. E, bu doğru mu? Evet, baktığınız zaman doğru değil. Neden doğru değil? Çünkü söylüyoruz, o rüya aslında kişiye özeldir ve inandığınız, güvendiğiniz, bildiğiniz kişilere yorumlatmanız e, ve çok fazla dillendirmemeniz önemli. Şundan dolayı ki aynı zamanda rüya dediğiniz e, açık bir mektup gibidir, açık bir çek gibidir. Hep söylüyorum onu. Eğer onu nasıl ilk yorumunu yapar da mühürlerseniz yerine göre o şekilde kalması da e, muhtemeldir. E, yorumları da biz bu şekilde gördüğümüz zaman diğer tarafta yapılanları tamam iyi niyetli bir şeyler yazan, çizen, yazan, yorumlayan arkadaşlar da görüyorum ama e, tabiri caizse yazılmış olan o rüyaya e, saçma sapan veya dalga geçercesine yapılmış olan e, yorumlar da görüyorum ben orada. E, lütfen yani bu konuda birazcık daha hassas davranırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Değerli arkadaşlar, bir de e, sembollerle ilgili, dönemsel olan sembollerle ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. İşte günümüzde televizyon görüyoruz, uçak görüyoruz, uçağa biniyoruz, telefon görüyoruz, telefonla görüşüyoruz arkadaşlarımızla, yürüyen merdivenlere görüyoruz, tren görüyoruz, araba görüyoruz. Ee, bundan üç yüz beş yüz sene önce, bin sene önce insanlar rüya görüyordu. Ama onlar cep telefonu nedir bilmiyordu. Onlar uçak nedir bilmiyordu. Onlar yürüyen merdiven nedir bilmiyordu. Şimdi burada bu rüyaların yorumu şu açıdan önemli. Örnek veriyorum, işte seyahat şekli değişmiştir. Bugün kişiler uçakla gidiyordur. Hızlı bir yere gidiyorsa, gidecekse veya arabayla gidiyordur veyahut da yürüyerek gittiğini de düşünebilir. E, haberleşmek için işte cep telefonuyla konuşuyordur, normal telefonla konuşuyordur ama bundan üç yüz beş yüz sene önce insanlar haberleşmek için belki güvercin uçuruyorlardı. Belki birisine bir mektup yazıyorlardı.
İşte efendime söyleyeyim, seyahat etmek için belki bir kervana katılıyorlardı. Veyahut da at sırtında, affedersiniz eşek sırtında bir yerden bir yere gidiyorlardı. O da aslında bir yolculuğu ifade ediyor. Bundan üç yüz beş yüz sene sonra belki rüyaların içerikleri, sembolleri bu anlamda farklılıklar arz edecektir. Ama ihtiva ettiği mana, vurgulamak istediği o kişinin haliyle ilgili ne yaptığını ve ne yapacağını nasıl geçmişte farklı sembollerle bildiriyorsa, bugünkü semboller farklıysa, çünkü insanın bir de burada bir bilinç altında veyahut da bir gözleminde, içinde bulunmuş olduğu ortamdan etkilenerek bunları görüyor veyahut da bunlar kendisinin hallerini veyahut da olacaklarla ilgili işaretler veriyor. Bundan tabii ki dediğim gibi az önce de üç yüz beş yüz sene sonra mutlaka sembollerde de değişiklik olacağına ben o şekilde inanıyorum.